Dostlar, mutfağımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün damaklarınızı çatlatacak derecede güzel olan bir künefe tarifi vereceğiz. Bu videoyu biraz uzun tutabiliriz çünkü bütün detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önceden söylediğim gibi ben herhangi bir profesyonel şef veya aşçı değilim. Ama künefe konusunda çoğu ustaya taş çıkaracak derecede bilgim olduğuna inanıyorum. Çünkü 6-7 senedir künefe yapıyorum ve bütün incelikleriyle birlikte bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Künefenin ana malzemesi olan tel kadayıfımız var. Künefelik peynirimiz var. 2 kaşık sade yağımız var. Ben bunun içerisine 1 kaşık kadar, 1 çay kaşığı kadar üzüm pekmezi karıştırdım renk vermesi için. Üzerine koymak için de bende süt kaymağı vardı. Bu soğan kaymağı diye de geçiyor Antep'te. Bu yoksa normal kaymak da kullanabilirsiniz. Aslında künefenin, orijinal künefenin üstünde kaymak da olmuyor ama elinizde böyle bir malzeme varsa değerlendirebilirsiniz. Yoksa hiç önemli değil. Şerbeti içinde 1 bardak şeker, 1 bardak su kullanacağız. Şerbeti soğuk kullanacağımız için öncelikle şerbetin tarifine geçelim. Evet, ocağımızı yaktım. Böyle küçük bir tencere yardımıyla 1 bardak suyumu tencereye ilave ediyorum. Üzerine 1 bardak toz şeker ilave ediyorum. Normal ölçüleri birebir oluyor ama kullandığınız şekerin kalitesi iyiyse, orijinal bir şeker kullanıyorsanız iki parmak kadar daha düşürebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Kimileri ağır şerbetli severken kimileri hafif şerbetli seviyor. Dediğim gibi şerbeti kendi ölçülerinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama normal şartlarda bir bardak suya bir bardak şeker oluyor. Hafif karıştıracağım. Şerbeti yaparken ben burada limon kullanmadım. Künefe yaparken çünkü limon kullanmıyorum. Şerbeti hemen tüketiyorum. Eğer siz biraz fazlaca bir şerbet yapacaksanız içerisine birkaç damla limon damlatabilirsiniz. Bu şerbetinizin ömrünü uzatacaktır. Bu şerbeti de yaklaşık 3-4 gün boyunca dolapta bozulmadan muhafaza edebiliyorsunuz. Ama ben şerbeti hemen kullanacağım için şu an içerisine herhangi bir limon ekleme gereği duymadım. Bir de şu noktayı paylaşayım sizlerle. Arkadaşlar, limonu kullanırken eğer kesilmiş bir limon kullanacaksanız öncelikle tadına bakın. Eğer limonunuz acılaşma yaptıysa bu yapacağınız tatlıyı berbat edecektir. Şerbetinizin tadının acı olmasını sağlayacak. O yüzden limonunuzu kullanmadan evvel mutlaka limonun tadına bir bakın.
Bunu burada kaynamaya bırakıyorum. Biraz sonra kıvamını göstereceğim size. Evet, ortalama 3-4 dakikadır şerbetimiz ocağın üstünde kaynıyor. Size burada net bir süre vermek istemiyorum. Çünkü hepinizin ocağının yanış şekli farklı. Bu çok fark ediyor. Bunu daha evvelden test ettim ben. Ama şu şekilde bir uygulama yapabilirsiniz. Ben genellikle şerbetlerimi bu şekilde yapıyorum. Kaşığınızla hafifçe bir karıştırın. Kaşığınızı sallayın. İçindekinin soğumasını bekleyin. Burada alınan kıvam şu şekilde göstereyim. Hafif yapışımsı bir kıvam olması gerekiyor. Çok koyu olmasına gerek yok. Dediğim gibi künefelik şerbet hazırlıyoruz burada. Şöyle kaşığınızı bıraktığınız zaman eğer kaşığınızdan dökülme yapmıyorsa, hafif ağdalı bir kıvam varsa şerbetiniz tamam demektir. Bu noktadan sonra ocağımızın altını kapatıp şerbeti soğumaya alıyoruz. Evet, yapımına başlayalım o zaman. Öncelikle sade yağımızı alacağız. Tabanı sürdüğünüz sade yağ biraz bol tutmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü o yüzü güzel kızarması lazım. Görsel olarak güzel gözükmesi lazım. Tabağın dibine doğru böyle yayıyorum. Sade yağ nasıl yapılır videomuzu seyretmediyseniz de yukarıları bir yere sade yağ nasıl yapılır linkini paylaşacağım sizlerle. Eğer evinizde sade yağ yoksa bunu margarinle de yapabilirsiniz. Ama aynı şekilde sade yağ videomuzdaki gibi margarine işlem yapmanız gerekiyor. Sade yağ tabanı güzel bir şekilde bolcana sürdük. Mümkün olduğu kadar pürüzsüz bir yüzey elde etmeye çalışın. Dediğim gibi bu künefenizi ters çevirdiğinizdeki alacağınız görüntüyü güzelleştirecek. Şimdi buradan sonra kadayıfı basacağız. Kadayıf hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Aslında bu profesyonel künefecilerin ve kadayıfçıların kullandığı kadayıf biraz daha farklı. Biz bunları normal şekilde kadayıfçılardan temin ediyoruz. Çeşitlerle ilgili de bilgi vermek istiyorum. Bu profesyonel yerlerde kullanılan kadayıflar birkaç farklı unun bileşimiyle elde ediliyor. Onların rengi biraz daha sarıya dönük, daha iyi kızarıp görüntü vermesi için. Ama dediğim gibi biz profesyonel bir künefe yapacağız. Ama bunu satışa sunmayacağımız için sizlerin de malzemeyi kolay temin etmeniz açısından normal kadayıftan yapacağız bunu. Kadayıfımızı kırdıktan sonra biraz elimizle parçaladık. Hafif bir şekilde havalandırıyorum bunu. Eğer kadayıflarınız kuruduysa bir sprey su yardımıyla üzerine hafif ıslatarak eski formuna dönüştürebiliyorsunuz. Kenarlardan içe doğru kadayıflarımızı basıyoruz. Her tarafa eşit gelecek şekilde. Kadayıfınızı çok kalın basarsanız iyi pişmeyeceği için hamurlaşma yapacaktır. Eğer çok ince de basarsanız peynirler kadayıftan aşağıya doğru akıp tabana yapışma yapacaktır. Çevirmeniz çok zor olacak böyle. İnce bir şekilde basıyoruz. Elimizle kontrol ediyorum.
Eksik olan yerleri tamamlıyorum. Şimdi aynı ölçüdeki bir diğer künefe tabağım var. Eğer künefe tabağı da yoksa elinizde ufak alüminyum tepsiler var. Eğer kalabalık aileyseniz özellikle o şekilde kullanabilirsiniz. Bunda önemli olan biraz tabağın kalın olması. Yoksa yanma yapacaktır. Diğer tabağı da üzerine bastırıyorum. İyicene presliyorum ki güzel bir taban elde edeyim. Evet, alt zeminimizi oluşturduk. Ne çok kalın ne çok ince bir şekilde. Şimdi künefelik peynirimizi, bunu rendeleyip de kullanabilirsiniz, elde de kullanabilirsiniz. Biraz bu künefelik peynirden bahsetmek istiyorum. Bu normalde tuzsuz taze peynirden edilen Hatay yöresine ait bir peynir. Bunu İstanbul'da, eğer İstanbul'da oturuyorsanız büyük peynircilerden temin edebiliyorsanız, eğer yoksa da bazı internet sitelerinden rahatlıkla temin edebiliyorsunuz. Bu peynir konusunda herhangi bir ölçü vermedim. Açıkçası vermek de istemedim. Çünkü bu tamamen bir damak lezzeti. Kişiden kişiye değişebiliyor. Kimi peyniri çok bulabiliyor, kimi az bulabiliyor. Kimi az seviyor daha doğrusu, kimi çok seviyor. O yüzden herhangi bir ölçü vermedim. Eğer yoğun bir peynir seviyorsanız yoğun bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama yok çok ağır oluyor bana derseniz daha az miktarda kullanabilirsiniz. Hatay'da yapılan orijinalden bahsedeyim. Genellikle orijinal künefede 1 kilo kadayıfa 1 kilo, genellikle orijinal künefede 1 kilo kadayıfa 1 kilo peynir kullanılıyor. Veya 1 kiloya 750 gram kullanılıyor. Birçok ilimizde künefe yapılmakta. Aslında künefenin orijinal ana vatanı Lübnan. Bizim bu yaptığımız biraz daha Antep usulü diyelim. Çünkü orijinal künefedeki tel kadayıf biraz daha kalın, biraz daha hamurumsu oluyor. Hatay'da yapılan künefe ile Antep'te yapılan künefe arasında fark var. Antep'li künefe ustalarımız, abilerimiz bu işi biraz daha değiştirdiler. Biraz daha görsellik kattılar. Ama maalesef ki yavaş yavaş orijinal künefeden uzaklaşıyoruz. Peynir işlemini de bitirdik. Şimdi üzerine sadece peyniri kapatacak derecede bir kadayıf kullanacağım. Bu katı çok kalın yapmanıza gerek yok. Peynirimizi kapandığı anda işlemimiz tamam. Son açık kalan peynir kısımlarını kapatıyorum.
Evet, künefemiz hazır. Kadayıfın içerisine peynir koyarsanız künefe olur. Fıstık ceviz koyarsanız kadayıf olur. Bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Ocağımıza geçebiliriz. Evet, künefemizi ocakta pişiriyorum. Normalde benim evde kullandığım profesyonel künefe ocakları var. Diğer videolarımızda onları da size göstereceğim. Orada da farklı ürünler pişireceğiz sizlerle birlikte. Ocakta yaparken şu şekilde bir sistem kullanabilirsiniz. Ben normalde ocağın üstünde olan demirleri ikisini üst üste getirip yüksek bir zemin elde ediyorum ki direkt ateşle temas edip de künefemi yakmasın. Burada alt yüzünü pişirirken çok hassas davranmanız gerekiyor. Dediğim gibi künefemizin görselini o kısmı oluşturacak. Ama diğer kısmını normal bir şekilde pişirebiliyoruz. Ben zeminimi oluşturdum, ocağıma attım. Yavaş yavaş tabağım ısınmaya başladı. Yavaş yavaş pişmeye başladı. Şu şekilde bir keski veya pense yardımıyla elinizi yakmayacak şekilde yavaş yavaş döndürüyoruz. Döndürürken de bir bıçak yardımıyla kenarlarını topluyoruz. Bu kısmı yaparken çok aceleci davranmayın. Bir anda künefeniz yanıp da bütün emeğiniz ziyan olmasın. Künefenin çıkmasının, güzel kızarmasının aslında 3 tane püf noktası var. Çoğumuz evde bunu deniyoruz ama künefecilerdeki gibi olmadı diye homurdanıp duruyoruz. Bunun birinci sebebi kullandığınız kadayıf. Videoda da belirttiğim gibi özel kızaran bir kadayıf kullanıyorlar. Birkaç farklı undan elde edilen. İkincisi künefe ocağı. Üçüncüsü de sade yağ arkadaşlar. Ama biraz sonra da göreceğiz. Aynı lokantalarda yediğiniz, ünlü künefecilerde yediğiniz gibi bir künefe elde edeceğiz. Yavaş yavaş çevirmeye devam ediyoruz. Evet, künefemiz iyicene kendini saldı. Arada bir çevirip de tabandan kurtardık bunu. Şu şekilde kızarmasını ben göstermek istiyorum. Evet, künefemiz gerekli renge ve gerekli çıtırlığa ulaştı. Şu şekilde göstereceğim. Ben diğer tepsimin de tabanını kalan sade yağla yağladım. Şimdi üzerine bırakıp çevireceğim. Burada çok dikkatli olun. Çünkü alt tabak yüksek sıcaklıkta, elinizi yakmanızı istemem. Üzerine bırakıyorum.
Bıçağımı alttan bıraktım. Evet, künefemizi çevirdik. Üst yüzeyi güzelce kızardı. Dediğim gibi üst yüzeyini kızartırken kısık ateşte kızartın mutlaka. Üst kısmı yanmasın. Ama alt kısmı kızartırken o hassasiyeti göstermenize gerek yok. Sadece hafif hafif çevirip de künefemizi tabandan kurtarıyorum. Şu şekilde bıçakla bastırıyorum. Evet arkadaşlar, künefemiz hazır. Altı da kızardı. Dediğim gibi altı üst kadar kızartmanıza gerek yok. Zaten ince bir hamur döşedik altına. Bu noktadan sonra şerbetimizi oda sıcaklığında olarak veriyoruz. Bu kadar şerbet yeterli. Ocağımızın altını kapatıyorum. Şimdi servis kısmına geçebiliriz. Künefemizi ocaktan aldık. Çok fazla bekletmiyoruz. Künefeyi ne kadar sıcak yersek o kadar lezzeti artıyor. Üzerine ben şu şekilde bir soğan kaymağı bırakıyorum. Size şu şekilde peynirini de göstermek istiyorum. Umarım siz de evde bunu deneyip ailenizle ve sevdiklerinizle bu lezzeti paylaşırsınız. Kanalımızı beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalımıza destek olmak için abone ol butonuna ve değerli yorumlarınızı alt kısma eklemeyi mutlaka unutmayın. Sevgiyle kalın, afiyetle kalın.